Bugün sizlerle birlikte içinden sürpriz oyuncak çıkan toplar açıyoruz. İlk olarak bu turuncuyla başlamak istiyorum. Bu arada bu sadece içinden oyuncak, sürpriz oyuncak çıkan bir kutu değil. Aynı zamanda bir karaktere dönüşüyor. Yani bu bacakları varmış. Aa, böyle söyledi. Aldım yerdeki abi. Dur, önce içinde ne var onu merak ettim. Nasıl açılıyor bu? <laughs> Çok iyi. Dur tamam dönüştü de. Oyuncağı kapattım, açamıyorum bir daha. Açıp da geliyorum. Açtım geldim. Öncelikle içinden şöyle bir patlayan şeker çıkıyor. Verimli bir kutuya benziyor bu arada. Harcadığım en verimli elli beş T L olabilir. <laughs> Güzel bir şey bu. Böyle bir şey çıktı. Aşırı tatlı, aşırı hoş. Ayrıca bu aynı zamanda hem anahtarla da çevrilebiliyormuş. Yani şöyle bir yeri var. Çok güzel değil mi? Ben çok güzel bir kutuydu. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi de bununla devam edeceğim. Bu sefer maket bıçağımı alıp da geldim. Çünkü açmakta zorlanıyorum. Ben açamıyorum ki. Açtım. Bunları açmak bir tık zormuş bu arada ya. Yani tık, az önce nasıl açtım? Açıp da geleceğim. Ama taktiğini buldum ama çok zorlandım bulurken. Hayır. Bu çıktı. Karakterimiz bu. Çok tatlısın da. Kağıt çıktı yani, maske. Vazgeçin artık şunların içine kağıt kürek koymaktan vazgeçin ya. Bu kim bu arada? Bu ne ya? Çok çirkin. Hiç beğenmedim. Hemen diğerine geçiyorum. Yeşil olandan pek verim alamadığım için yeniden yeşil açacağım. Hepsinin bacakları turuncu mu bu arada bunların ya? <laughs> Dedim ve bacağım mavi çıktı. Oyuncağına bakacağım. <laughs> Çok tatlısın yani, şekeri yine. Sanki altın koydunuz içine ya. <laughs> Olsun bak bu da güzel. Bunu da beğendim. Şöyle hemen geçirip yapıp göstereyim size. Hadi. Geçmedi. Neyse ben kendim geçiririm. Böyle bir şey çıktı. Çok güzel değil ama güzel. Diğerine geçiyorum. Sarı olanla devam ediyorum. Nereden açılıyor buradan? Aa, bu hemen açıldı ha. Evren sesim tekerlekli bir şey çıktı ya. Tipi böyle de. Ay bunu yapmayacağım. Yapmayacağım. Hiç güzel değil zaten. Hemen diğerine geçiyorum. Yine sarı olanla devam ediyorum. Güzel bir şey çıkarttık gerçekten ya. İki tane güzel şey çıktı sadece. Ay, yine aynı tekerlekler. Hiç güzel mi? Değil. Şekeri. Şu karakterler güzelmiş. Buna vermiş oldum parayı. Hemen diğerine geçiyorum. Bu da sonuncu olan.
Ne biçim bir oyuncakmış ya, vazgeçtim. Aa, kırdım. Al işte. Aynısı çıktı zaten. Bir öncekini ilk açtım. Hayır ya, resmen şunlara para vermiş oldum. Bunu da kırdım zaten. Hayır hayır, bunu da çok sevmedim. Şöyle. Of, yine fail, yine fail. Neyse, açacağım toplar bu kadardı. Sizler de buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.